فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, İnşallah Rabbimiz Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu kitabının on sekizinci sırasında alan Kehf suresinin doksan üçüncü ayet-i kerimesini zikredip doksan dördüncü ayet-i kerimeden itibaren okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle okumuş olduğumuz bu ayet-i kerimelerin içeriğini öncelikle benim anlamamı, daha sonra siz kardeşlerimizin anlamasını nasip ve müyesser eylesin. Bildiğimiz üzere bu ayetlerde Rabbimiz bize Zülkarneyn Aleyhisselam'ı anlatıyordu. Zülkarneyn Aleyhisselam'ın üç defa kitabımızda ismi geçmekteydi. Burada da yine Zülkarneyn Aleyhisselam'ın bir yol tuttuğu, yolun sonunda bir kavme vardığını Rabbimiz Azze ve Celle bize haber verecek ve o varmış olduğu yolun sonunda Zülkarneyn Aleyhisselam'ın ulaşmış olduğu yer bir set. Yani bunu da Rabbimiz şöyle buyurarak bize haber veriyor. Estağfirullah. Hatta izâ belâ beyne setteyn. Nihayet iki set arasına ulaşınca vecede min dûnihimâ kavmen lâ yekâdûne yefkahûne kavlâ. Onların önünde hemen hemen hiçbir şekilde söz anlamayan bir kavim buldu veya konuşamayan bir kavim buldu veya dilleri dönmeyen bir kavim buldu diye burada ne yapılıyor? Meallerde bize açıklama yapılıyor. Yani onların önünde hiçbir söz dinlemeyen, anlamayan, idrak etmeyen bir kavim ile Zülkarneyn aleyhisselam ne yapıyor? Karşılaşıyor ve karşılaşmış olduğu bu durumda bu topluluğun Zülkarneyn aleyhisselama burada söylemiş olduğu bir söz var. Yanlarına ileriden bir kişi geliyor, bir yol tutmuş ve bu yol tutup gelen kişi dünyanın hakimi. Fakat onlar söz dinlemeyen, bilmeyen veya anlaşılmayan kimseler ve bu gelen kişiye de söylemiş oldukları şöyle bir söz var. Onların kendilerine zulmeden Yecüc ve Mecüc var. Yecüc ve Mecüc onları öldürme durumunda olduğu veya onlara zalimlik yaptığı, baskı yaptığı, zulüm yaptığı durumu söz konusu. İşte onlar kendilerine ölüm ve yağma yapan o kavimden kurtulma adına burada Zülkarneyn aleyhisselam ile konuşuyorlar ve bunlar yaratılışlarında Adem oğullarının en kötü olan ırklarından bir tanesi. Yani kötülük içlerine sinmiş, zalimlik sinmiş, insanları soymak sinmiş, insanların iffetlerine, namuslarına, mallarına, canlarına göz diken bir topluluk. Adem oğullarından bunlar bir kabiledir. Son derece uzun olanları olduğu gibi son derece kısa olanları da bulunmaktadır.
Tefsirciler bunlar hakkında bize şöyle bir açıklama yapar. Bu yaşayan insanlar yiyecekleri insan etiydi. Bunlar insan etleri ile besleniyordu. İnsan eti yiyen ve zalim olan bir kavim nasıl insanlara zulmetmesin? Başka yiyecek aramıyor. Kıyıda köşede bulmuş olduğu veya üç beş kişinin zorbası ile öldürdükleri insanı ne yapıyorlar? Yeme durumunda oluyorlar. Veya bunlar ilkbaharlarda ortaya çıkıp buldukları bütün yeşillikleri yiyen, o yeşillikler ile beslenen kimselerdi. Her kuru şeyi de alıp götürürlerdi. Kuruduktan sonra yani saklarlardı yeme durumunda olmak için. Mallarının bir kısmını onlar vergi ve haraç olarak dediler ki Zülkarneyn Aleyhisselam'a biz sana verelim mallarımızdan ve ürettiklerimizden. Sen de bizi bu zalim olan kavme karşı koruyacak bir set yap diye Zülkarneyn Aleyhisselam'a söylediler. Ebu Hayyan Rahimullah bize şöyle bir açıklama yapar. Bu verecekleri şeyin, malların ve biriktirmiş oldukları ürünlerin veya onlara belirli bir şekilde teklif etmiş oldukları maddiyatın edeplice yaptıkları söyleniyor. Ebu Hayyan Rahimullah bunu edepli bir şekilde ne yaptılar? Belirttiler ve söylediler. Yecüc ve Mecüc'ün eskiden beri bunlara ne yaptığı vardı kardeşlerim? Zulmetme durumu vardı. Orada hiçbir söz anlamayan bir kavme rastlanması söz konusu olduğu belirtiliyor ve doksan dördüncü ayette Rabbimiz devam ederek قَالُوا يَا ذَا الْقَرْنَيْنِ dediler ki ey Zülkarneyn, inne ye'cûce ve me'cûce mufsidûne fil ard, yeryüzünde bozgunculuk yapan Yecüc ve Mecüc bu yerdedir. Sen bu bozgunculuk yapan, bu insanlara zulmeden Yecüc ve Mecüc'e karşı ne yap? فَهَلْ نَجْعَلُ لَكَ خَرَجًا عَلَى اَنْ تَجْعَلَ بَيْنَنَا وَبَيْنَهُمْ سَدًّا. Bizimle onların arasına bir set yap. Onlar bizim üzerimize ne yapamasınlar? Saldıramasınlar, bize musallat olmasınlar ve biz de senin yapmış olduğun bu sete karşı sana vergi verelim, ücret verelim deme durumunda oldular. Bu Yecüc ve Mecüc'ün yaşamış olduğu yer Asya ve Avrupa'daki yerleşik imparatorluğun olduğu yerde olduğu, yani Kuzeydoğu Asya'sında olduğu vahşi bir kabile olduğu bize belirtilir. Yine İsrailiyat'ta geçen, Tekvin'de de belirtilen bunların Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Yefes'in soyundan olduğu belirtilmektedir. Müslüman tarihçiler bu görüşü bildirmişlerdir. Fakat Onların hangi peygamberin soyundan veya kimden oldukları önemli değil. Sonuç itibariyle her birimiz Hazreti Adem Aleyhisselam'ın veya Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın evlatlarıyız. Her birimizin ataları Allah Azze ve Celle'ye itaat etmekte. Cet olarak. Ceddimiz Allah Azze ve Celle'ye itaat eden bir cet iken bizler Allah Azze ve Celle'nin kitabına uyar, içindeki emirleri yerine getirirsek Allah Azze ve Celle katında değerli ve kıymetli oluruz. Eğer bu kitabın içeriğini yerine getirmezsek Allah Azze ve Celle katında ceddimiz bizi kesinlikle ne yapamaz? Kurtaramaz. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemize ne buyuruyordu? Babam peygamber da o peygamber diye güvenme, ahirette benim sana bile faydam olmaz deme durumunda oluyordu. Yani yapılan ameller bizim için nedir kardeşlerim? Önemlidir. Bizler de yaşadığımız dünya hayatında Allah Azze ve Celle'yi razı etme adına ne kadar salih amel işlersek onun karşılığını Rabbimiz Azze ve Celle bize verecek ve hiçbirini de kesinlikle eksiltmeyecek. Her birini fazlasıyla bize sunacak. Bu İsraili tarihçilerin belirttiği İskitler olduğu veya onların ülkeleri Karadeniz'in kuzey ve doğusunda yönelik bulunduğu da ne yapılır söylenir. Ve onlar Zülkarneyn Aleyhisselam'a biraz önce söylediğimiz gibi dediler ki İbn Kesir'de geçen açıklama kardeşlerim. Ey Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc bu ülkende doğrusu bozgunculuk yapıyorlar. Bizimle onların arasında sen bir set yap, biz de sana vergi verelim. İbn Cüreyç radıyallahu anhu, anhu ise Ata kanalıyla İbn Abbas'tan nakleder. Vergi büyük ücret demektir. Yani onların aralarında mal toplayıp da Zülkarneyn aleyhisselama vermek, böylece kavimlerini o kavim arasında bir set, bir set yapması için teklif ettikleri veya onlardan kurtulma adına bütün mallarını ortaya koymuşlar diyor İbn Abbas radıyallahu anhu. Ve doksan beşinci ayet-i kerimeye geldiğimizde Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor kardeşlerim. Kâle mâ mekkennî fîhî Rabbi, dedi ki Rabbimin beni içinde bulundurduğu imkanlar hayır, sizin vereceğinizden nedir? Daha hayırlıdır. Allah Azze ve Celle sizin vereceğiniz vergiden, maldan, mülkten, kazançlarınızdan daha fazlasını ne yapar? Bana zaten vermiştir. Benim imkanım çok geniş. Fe'inûni bi kuvveh. Siz bana sadece insan gücü ile yanınızdaki bulunan çalışma gücündeki kimseler ile ne yapın? Yardımcı olun. Yani amele olarak, işçi olarak benim dediklerimi yerine getirin. Ben de ustalık yapayım bugünkü tabir ile. Ben burayı setini örmekte mimarlığını yapayım, mühendisliğini yapayım. Ne şekilde örüleceğini ben biliyorum. Buraya seti örerim. Fakat bana ne lazım? İş gücü lazım. Bu iş gücünü de siz oluşturun diye söyledi. Ve arkasından Ec'al beynekum ve beynehum redma, sizinle onlar arasına sağlam bir set yapalım dedi. Ve bu set yapma durumu onlardan istekleri anlaşıldı. Tefsirlerde yani bize Neml suresi otuz altıncı ayet-i kerimede İbn Kesir rahimehullah burada belirtmiş. Siz beni mal ile mi destekleyeceksiniz? Allah'ın bana verdiği sizin vereceğinizden daha hayırlıdır. Hayır, siz kendiniz size verilen hediyeler ile sevinin. Sizin vermiş olduğunuz mal ile benim sevineceğim bir şey yok. Benim karnım tok. Senin getirmiş olduğun ziyafette benim midem veya gözüm açılır mı? Açılmaz. Çünkü yiyecek bir imkanım yok. Benim her tarafım mal dolu. Sen bana para, mal, mülk gösteriyorsun, teklif ediyorsun. Bunlara benim ihtiyacım yok deme durumunda olduğu ne oluyor? Bize belirtiliyor. Aynı zamanda burada şunu da belirtmemizde fayda var kardeşlerim. Zülkarneyn aleyhisselam zaten imparatorlukların en üstünü, dünyaya hükmeden bir kraldı. Bir hükümdardı. Dediği yapılan bir kişiydi. Onun mala mülke de ihtiyacı yoktu demekle ne yapalım? Bu ayeti bu şekilde meali ile geçelim ve doksan altıncı ayette okuyup burada kalalım. doksan altıncı ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor. Atûnû züberel hadid. Bana demir kütlelerini getirin. Hatta izâ sevâ beynes sedefeyn. Zülkarneyn iki dağın arasını demir kütleleri ile ne yaptı? Doldurdu ve aynı seviyeye ulaştırınca, bütün demir seviyeleri aynı hizaya gelince gâlen fuhu, üfleyin dedi onlara. Hatta izâ cealehu nâra, nihayet o demir kütlelerini ne yaptı? Bir ateş haline getirdi ve o demir kütlelerini yaktı, eritti. Gâle âtûnî üfri'a aleyhi qidra. Getirin bana üzerine erimiş katran dökeyim diye söyledi. Yani Zülkarneyn aleyhisselam demirleri yığdı, üzerine de erimiş katran dökeyim dedi. Bana demir kütlelerini getirdikten sonra şu yere yığın ve Bina dağın iki seviyesi, iki dağın arasına geldiği zaman da onları sıcak ateş ile yaktı ve üzerine erimiş bakır dökeyim deme durumunda olduğunu bize müfessirler belirtiyor. Fahrettin Errazi Rahimullah onlar Zülkarneyn'e demir kütlelerini getirince bunları üst üstüne koydurdu. Nihayet tepelerine kadar iki dağın üst seviyesine ulaşınca, en üste geldiği zaman ne oldu? Demir kütlelerini ateşe verdi. Ateşle o demir kütlelerini eritti ve birbirlerine yapıştılar. Settin arasında bir daha daha oluştu demir kütlesi ile. Ayetteki geçen kelimeyi İbn Abbas, Mücahit, Katade Rahimullah bu parça kerpiç gibi parçalar olduğu belirtilir. Her kerpiç Şam kantarıyla bir kantar civarında veya ondan biraz daha fazla olduğu belirtilir. Onların getirmiş olduğu demirlerinin ve onlara üfleyin dedi. Onlar üflediler, demiri yaktılar diye İbn Kesir Rahimullah belirtiyor. Hepsi bir ateş haline geldi ve İbn Kesir Rahimullah bana erimiş bakır getirin ve o bakırı da o eritmiş olduğumuz demirin üzerine dökeyim diye söyledi. Allah Azze ve Celle Sebe suresi on ikinci ayet-i kerimede bunu şöyle belirtmiştir. Onun için su gibi erimiş bakırı da akıttık. Nitekim elbise içinde mürekkeplenmiş teşbihi yapılır ki renkli elbise demektir. Zülkarneyn aleyhisselam da demiri üzerine bakır dökerek sağlamlaştırmıştır. Artık onun kırılma gibi bir imkanı yoktur. İlerlemiş olduğumuz ayetlerde Allah Azze ve Celle Yecüc ve Mecüc'ün insanlığın başına bela olacağı, kıyamet zamanında ortaya çıkacağı da ne olmaktadır? Bize belirtilmektedir. Rabbim Azze ve Celle bizi Yecüc'ün ve Mecüc'ün fitnesinden uzak kalanlardan, uzak olanlardan eylesin. Rabbim Azze ve Celle Zülkarneyn Aleyhisselam'ın ortaya koymuş olduğu o seddin açılması gibi bir durumu da ilerleyen ayetlerde ne yapacağız? İnşallah açıklamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle okuyup aktardığımız bu bilgiler ile hayatını güzelleştirenlerden eylesin her birimizi. Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşheden la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.